Evet değerli seyirciler, bugün Çille günü, yani Çille yılın en uzun gecesi, kışın en uzun gecesi. Yani şöyle ifade edeyim Çileyi. Kışın belki en uzun gecesi olabilir ama önümüz bahar ve yaz. Yani 2020'nin bereketiyle, ruzuyla bugüne kadar geldik. Bugüne şükürler olsun. 2021'in ve gelecek yılların tüm Türk İslam alemine, tüm insanlığa huzur, bereket getirmesini diliyoruz. Ve bugün ailelikçe bir araya geldik. Yüce Yaradan'ın bizlere sunmuş olduğu nimetlerden faydalanmaya çalışıyoruz ailelikçe. Ve aynı zamanda yılın üretilmiş olan meyvelerinin yıl sonuna kalanları veyahut da onları eskiden dedelerimiz, ninelerimiz sağlıklı kalması için veya işte çileye yetişmesi için eskiden işte buğday ambarlarına, samanlıklara, işte pamuk ambarlarına saklarlardı. İşte 21 Aralık'ta bizlere sürpriz olsun diye böyle bir sofra kurarlardı. O geçmişteki atalarımızı, analarımızı ve ahirete intikal etmiş olan tüm büyüklerimizi de bu vesileyle rahmetle ve şükranla anıyoruz. Bugün bu çile gününü toplanıp ailece kutlarken veya yad ederken aynı zamanda ufak tefek gelenek göreneklerimiz de oluyor. İşte ne bileyim güzel sohbetler etmek, örnek davranışlarda bulunmak, topluma faydalı bilgiler vermek veya kendi aile içerisindeki olumlu olumsuz problemlere değerlendirip önümüze nasıl daha iyi bakabilmek, bunları değerlendirdik. Ve aynı zamanda güzel geleneklerimiz de var. İşte sembolik de olsa karpuz kesiliyor mesela evin büyüğü. O karpuzun kabuğu, kapak bölümündeki karpuzun kabuğu dörde bölünüyor ve yere atılıyor. İçerimizde bir gencimiz diyelim ki içinden niyet tutmuştur. Niyetinin olumlu veya olumsuz olduğu anlamda yorumlar yapıyoruz. Sohbetler, şakalaşma, işte fıkralar, ne bileyim tarihi önemli günlerin anlatılması, böyle çok özel bir gün. Bugün de bu karpuzu kesme görevini değerli aile büyüğümüz Mevla abimize veriyoruz. Bizim abimiz, ailemizin büyüğü. Şimdi onu Bismillah diyerek kesecek ve bakalım gencimizin de niyeti nasıl, güzel mi veya olumlu mu, olumsuz mu? En azından öğrenmeye, tahmin etmeye çalışacağız. Buyur değerli abim, bu karpuz senin artık. Artık işlem sende. Bakalım. Bismillah.
Evet, kardeşim olan Sefer Karakoyunlu'ya çok teşekkür ederim. Bu güzel görevi bana verdiğinden dolayı 21 Aralık Büyük çilenin olduğu gündür. Gelenek göreneklerimize göre, Azeri gelenek göreneğine göre, Azerbaycanlar gelenek göreneğine göre, Türk yurdunun gelenek göreneğine göre karpuz kesilir.
Azerbaycanlılar.
Karpuzun üst kısmı dörde bölünür, havaya atılır. Yere indiği zaman iki kabuk tarafı, iki iç tarafı gelirse niyet tutmuş olan gencimizin niyeti kabul olur. Kabul olmak dileğiyle Bismillah deyip karpuzu kesiyorum.
Bismillah.
Yiyenlere afiyet olsun. Yemeyenler de buyursun gelsin yesin.
Evet.
Evet, karpuzu kestik. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu karpuz.
Evet, güzel de karpuz. Çile karpuzu.
Karpuzu şöyle dörde böleceğiz şimdi. Dörde böldükten sonra şöyle havaya atacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 İyi niyetlerin hasıl olması için, kötülüklerin, bu hastalıkların başımızdan def olması için havaya atıyorum. Bismillah.
Evet, hepsi düz çıktığına göre <laughs> demek ki
Bunların ikisi yan sayılacak zaten.
evet, evet böyle.
Kabul de sayabiliriz. <laughs>
Yok, tamam. İki tane siyah, evet doğru.
İki tane yerde.
İki siyah, iki tane beyaz yönü çıktı ve demek ki gencimizin niyeti hasıl olacak inşallah.
İnşallah.
Allah kabul eylesin.
Amin.
Bereketi ruzu çok olsun.
O iki beyazları da al oğlum.